Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası 74 kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere siparişim olan bir modeli göstereceğim arkadaşlar. Ben normalde bitirdim bu oyamı. Son bir tane bir motifim kaldı en sonda. Onu size göstereceğim arkadaşlar. Hem ütüledim ben diğer taraflarını. Hepsini beraber nasıl duruşunu, tülbentte nasıl duruşunu hepsini beraber göstereceğim sizlere arkadaşlar. Şöyle iplerimin numarasını söyleyeyim. Altın Başak 383. Şunun numarasını unuttum. Onu da şöyle çıkartıp göstereyim arkadaşlar. 648 Altın Başak arkadaşlar. Bunları daha yazmadım numaralarını. Yeni geldi bu iplerimi, açtım öyle kaldı. Altın Başak 145 arkadaşlar. Genelde gerçekten çok sevdiğim bir renk şu ve krem rengi tonu. Şöyle nar çiçeği bir tülbentim var arkadaşlar. Ona krem rengiyle altın nar çiçeği renginde motifler yaptım arkadaşlar. Bakalım siz beğenecek misiniz? Şöyle tülbentimizi alalım elimize arkadaşlar. Son bir tane daha oturtturacağım. Şöyle çimenimize başlıyorum arkadaşlar ben. Bakın. Şöyle ipimizi doladım arkadaşlar parmağımı azıcık. Şöyle çimen yapacağım. Bakın 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kere ipime doladım. 1, bir ara geçtikten sonra hemen batıyorum arkadaşlar. 1, 2, 2 çektim. 1, 2, 4, 5 zincir çektim. Tepeye battım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yine şu şekilde bakın boşluk bıraktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim arkadaşlar. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 2 zincir çektim. 1, 2, 4, 5 zincir çektim. Araya battım. Demin trabzan yaptım diyecektim. Yanlış söyledim arkadaşlar. 3, 4 zincir çektim. Al, aşağıya battım. Arada 5 tane kullandım ben arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 1, 2, 3 kere de çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tepeye battım. Arasından alıyorum ama tepeye batarken 4 zincir çekip ipimi sabitliyorum. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim.
Bakın her tığlamaya batıyorum. 1 2 3 zincir çektim. Tığlamaya batıyorum. 1 2 zincir çektim. Her tığlamaya batıyorum. 1 2 3 zincir çektim. Her tığlamaya batıyorum. 1 2 3 çektim. Her tığlamaya batıyorum arkadaşlar. 1 2 3 4 5 bir tane daha yaptım. 6 son olduğu için bu. Şimdi 1 2 zincir çektim. Geriye döndüm arkadaşlar. Bakın. Şuradaki 3 zincir çektiğim yere girdim. 1 2 3 zincir çektim. Girdim. 1 2 3 zincir çektim, girdim. 1 2 3 zincir çektim, girdim. Şimdi bakın şurada da 3 zincirli ipimi düşürdüm. 3 zincirli 3 zincirli tığlamamız vardı. Onlardan 2 tane bırakıyoruz arkadaşlar. 1 2 zincir çektim, yine tersine döndüm. Bakın araya girdim. Şu şekilde. 1 2 3 zincir çektim. Şöyle bakın. 1 2 3 zincir çektim. Yine aynı şekilde girdim bakın. 1 2 zincir çektim, geriye döndüm, araya girdim. Şimdi son tepeyi yaparken 4 zincir çekiyorum bakın. 1 3 4 zincir çektim. Tepeye girdim. Şimdi tersine döndüm bakın. Şimdi buraya yaprak yapacağım arkadaşlar. Tunus işi yaprak yapacağım. 2 3 4 5 6 7. 7 zincir çektim. Şimdi bakın şu şekilde ipimi bakın dibinden geldim. Hafif bakın şu şekilde, fazla büyütmüyorum. 2 3 bakın 3 4 5 6 7 8, bakın 8 tane oldu. Şimdi 2 2 alacağım bakın. 2 aldım. Sonra 2 aldım. Sonra 2 aldım. 2 aldım. 2 aldım. 2 aldım. 2 aldım. Bakın şu şekilde bir zincir çektim bakın. Her araya şimdi bakın. Şu araya yine aynı şekilde yapıyorum. Bir kere dolayıp şöyle çekiyorum. Dibine bir zincir çekip çekiyorum bakın. Bakın dibine bir zincir çekip çekiyorum. Toplamda burası 3, 6, 7. En sona da yapıyorum. 8 tane olacak arkadaşlar yine. Bakın yine 2 2 alıyorum. 2 2 2 2 2 2 2 aldım. Bir kere zincir çektim. Yine bakın dibinden doğru aynı. Bir zincir çekip ipimi tığıma alıyorum. Bir zincir çektim, ipimi tığıma aldım. Yine 8 tane yapıyoruz bu işlemi. Şöyle 2 2 alacağım bakın yine. Bakın şimdi 5 zincir çekiyorum. 1 2 3 5. Hemen dibine bakın. Şuradaki dibine battım. Şimdi bir sonraki araya girip sık iğne yapıyorum bakın. Bir sonraki araya giriyorum, sık iğne yapıyorum. Bakın. Bakın köşeye geldiğimiz yerde aşağıya yine sık iğne ile giriyorum bakın. Her araya yine sık iğne ile giriyorum. Şimdi 4 zincir çektiğim yere aynı şekilde sık iğne ile giriyorum. Şimdi 20 zincir çekiyorum. 1 2 4 5 6 7 8 9 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Bakın 4 zincir çektiğim yere batıyorum. Yine 20 zincir çekiyorum. 1 2 5 6 7 8 9 10 11 12 15 16 17 18 19 20. Hızlı, hızlı sayıyorum. Şimdi 7 zincir yapıyoruz. Yine aynı şekilde yaprak kısmını göstereceğim. 1 2 3 5 6 7 zincir çektim. Yine dibine 8 kere şu şekilde çıkartıyorum arkadaşlar. Diğer yaprağın mantığıyla aynı zaten. 4 5 6 7 7 şununla 8. Şimdi 2 2 çıkartıyorum. 2, bir saniye. Şöyle bakın. 2 2 2 2 2. Bakın bir zincir çektim. Dibinden başlayarak yine üstünü 8 defa her araya gelmek şartıyla dolgu yapıyorum yine. Bakın her araya aradan girip arasından girip bir zincir çekiyorum, tığımı alıyorum. Çok uzatmıyorum bakın. Hani fıstık oyasındaki gibi çok uzatmıyorum bakın. Gördünüz mü? 2 2 alacağım yine.
Yine bir kere zincir çektim. Dibine girdim. Şöyle. Son işlem zaten bu. 2 2 çıkartıyorum arkadaşlar, bakın. Şimdi 5 zincir çekiyorum. 1 2 3 5 zincir çektim. Dibine battım. 3 4 5 6 7 şöyle 8 köşeden aşağı iniyorum arkadaşlar, bakın. Şu 4 zincir çektiğim yere şimdi batıyorum, bakın. Bu şekilde. Şimdi 1 2 zincir çektim. Bakın 2 zincir çektim. Şuraya batıyorum. 2 zincir çektim. Şuraya battım. 2 zincir çektim. Şuraya battım. Bir de ipimi sabitlemek için şuraya batıyorum arkadaşlar. Şimdi burada benim normalde burası son olmasaydı 3 zincir çekip bakın şuradaki gibi 3 zincir çekip 2 tane bu aralardan yapacaktım. Sonra çimenlerden devamında çimen yapıyoruz arkadaşlar. Şu orta kısmı bakın. Şu orta kısmında 5 tane çimen yaptım. Şu dibine girdiğimizde 3 tanelik 2 tane 3 zincirli tığlama yapıyoruz yani. Aynı çift taraflı şekilde yaptım arkadaşlar. Şöyle ben ipimi koparacağım burada. Çünkü sonda olduğum için şöyle ipimi kopartayım ben. Ve şu şekil arkadaşlar bakın. Ellerimde egzama var. Kusura bakmayın o yüzden. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi nar çiçeği rengimizi alalım arkadaşlar. Kamera arkasında açıyorum çünkü açılmıyor. İpimi yaktığım için şöyle ipimi sabitledim. Bakın ilk başta nar çiçeğini ekliyorum. 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Dibine girdim bakın. 10 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. 10 zincir çektim. Tersine döndüm. Şöyle bakın.
Tersinden ekledim. 2 zincir çekip şu şekilde dönüyorum düz tarafına. Şimdi 10 zincir çektiğim yere giriyorum 2 zincirle sık iğne yapıyorum. 2 zincir çekip zincirime batıyorum bakın. 2 zincir çekip batıyorum. Pırpır yapıp ama 2 zincirli pırpır yapıyoruz arkadaşlar burada. 12 tane yapacağız arkadaşlar burayı. 2 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Şimdi zincirimize giriyorum. 20 zincir olan yere girdim. Şimdi 20 zincir daha çekiyorum arkadaşlar. 2 3 6 7 8 9 10 11 11 12 13 16 17 18 19 20. Ya sayıyla yaparsanız daha iyi olur arkadaşlar. Hem de motiflerimiz daha düzgün duruyor. Bunu da söyleyeyim. 1 2. Şimdi yine aynı şekilde 2 zincirle geri döndüm. Buraya da 17 tane bu şekilde pırpırlar yapıyoruz. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. Şimdi dibine battığım yerimi zincirli yeşilimi ipimi kopartıyorum. 2 zincir çekip ipimi kopartıyorum. Şöyle. Bakın bu şekilde oldu. Bir tanesini yaptım arkadaşlar. Şimdi krem rengi ipimi de yapayım yan tarafına. Aynı şekilde olacak zaten. Onu da yapayım, vakit kaybetmeyelim. Sonradan ütülenmiş şekilde size göstereyim ben. Ve bitti arkadaşlar. Bakın ben bunu ütülemiştim zaten. Şu şekilde son motifim kalmıştı. Onu da size göstermek için bırakmıştım. Bakın şu şekilde.
Bence çok güzel duruyor. Salkım salkım. Şöyle bakın. 20 zincir bence ideal buna arkadaşlar. Şu hani salkım, şu motiflerimizi yaptığımız yere 20'den fazla çekmeyin derim. Ama eliniz sıkı ya da gevşekse ona göre ayarlarsınız siz. Zaten gözünüze. Bakın şu şekilde. Şu krem rengini zaten aynı bunun aynısını yapıyoruz. Onu o yüzden göstermedim. Vakit kaybetmemek için. Şöyle ütülenmişi. Sizce nasıl olmuş? Yorumlar kısmına yazarsanız yorumunuzu arkadaşlar okuyorum zaten hepsini. Tek tek cevap veriyorum. Gözden kaçırdığım varsa kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle çekmemi istediğiniz oya modeli olduğu zaman bana Instagram adresim oya.dünyası74, oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir de hemen alt kısımda abone ol butonuna basıp bildirim zilini aktif hale getirirseniz hemen videolarımdan, attığım videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Bakın bu şekilde. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.